Evet, Hasan Arslan'ın 3. maçı Hindistanlı rakibiyle 84 kilogram. Evet, bugün 3. maçı, iki maçı da kazandı Hasan Arslan. Nefis Kizamuzuki. Evet. Puan için kart kaldırıyor ama Cengiz Hoca uygun görmedi muhakkak. Evet, bravo. Nefis bir Gyakuzuki.
Evet, Hasan Arslan çok formda. Sabah seansında Ferdi Kada'da Enes Özdemir 3 maçını mükemmel performansla kazandı. Bu akşam seansında çeyrek final için mücadele verecek. Fatma Naz yine aynı şekilde 3 maçını kazandı. O da akşam seansında, evet bu arada puanımızı aldık. Çeyrek final için mücadele verecek. Hasan Arslan da bu maçı aldıktan sonra o da aynı şekilde çeyrek final için akşam seansında mücadele verecek. Evet. Hindistanlı rakibine ceza, yani kandırmaca derler, şeyim diyorlar, kandırmacadan dolayı ceza verildi. Biz 0 öndeyiz. Senşu'yu bizde 17 saniye var. Evet Hasan Arslan, bravo. Maçı kazandı mükemmel bir şekilde.